Bulgaristan Türklerine kucak açan Kırcaali'de yaşam süren genç bir şairle tanıştıracağız şimdi sizi. Üniversite eğitimine devam eden yirmi yaşındaki Hatice Durgut Türkçe şiirler kaleme alıyor. Genç şairi İçimdeki Kelebek adlı ilk şiir kitabından dizelerle konuk ediyoruz Devrialem'e.
Dimdik ayakta durmalısın. Ne olursa olsun güçlü olman gerek. İşte tam burada beni terk ediyor sandım. Devam etti. Hiç umudunu kaybetmemen gerek. Pes etmemen gerek. Savaşman gerek dedi.
Bulgaristan'da yaşayan Türkler yıllarca süren yasaklara rağmen ana dilini unutmuyor. Ana dili eğitiminden mahrum kalan yeni nesil gençler aile içinde öğrendiği Türkçeyi yazılı ve sözlü imkanlarla yaşatıyor. O gençlerden biri de Kırcaali'de yaşayan Hatice Durgut. Üniversite öğrencisi olan Durgut, Türkçe yazdığı şiirlerle bu amaca katkı sağlıyor.
Merhabalar, ismim Hatice Durgut, yirmi yaşındayım. Ee, Plovdiv Teknik Üniversitesi'nde endüstriyel mühendisliği okuyorum, ikinci yılım. Ee, Kırcaali'de yaşıyorum. Ailem sürekli Türkçe konuşmakta, etrafımdaki arkadaşlar çoğu Türk olduğu için yani televizyonda olsun Türkçe şarkılar bir şekilde gelişiyor yani.
Erken yaştan itibaren şiire ilgi duyan Durgut, duygularını yazarak ifade ettiğini söylüyor.
İlk kitabım İçimdeki Kelebek, gördüğünüz üzere. Ee, bu yaz bastırdım, iki bin on beşte bastırdım yani. on altı yaşında başladım şiir yazmaya. Genellikle konusu aşk, İçimdeki Kelebek. Ya ben genellikle çok duygusal biriyim ve e, kalemim konuşuyor genelde. Kendim konuşmam, susarım. Böyle şekilde ifade ediyorum duygularımı yazarak. Sevdiğim çok şiir var kitapta ama seçmek tabii ki de çok zor geliyor. Aralarından hepsi benim için çok değerli. Ama iki satır bir şey okuyabilirim isterseniz. Durdum bilinmeyen bir durakta. Geride kaldı yolum. Başka yol yok ileride. Rüzgar kızmış belli ki gökyüzüne. Esiyor ve öfkeyle saçlarımın arasından geçiyor. Yağmur nasıl da yağıyor. Güneş saklanmış çıkmıyor. Bu durakta başka hiç kimse mi olmaz? Nedir bu sessizlik? Kuşlar yuvasında bile yoklar. Çiçekler ise boyun bükmüşler. İçimdeki kelebeğe ne oldu böyle? Bu durakta durmamıştım hiç daha önce. Sol yanımdaki o sanki kaybolmuş boşlukta. Her şey çok garip.
Hatice Durgut, İçimdeki Kelebek adlı ilk kitabının ardından şimdilerde ikinci kitabı için kolları sıvamış durumda.